Evet, burada özel bir gün olduğu için böyle, dur bakayım. Şurası mezarlık. Çiçekleri görüyor musunuz? Hep böyle her tarafta. Arkadaşlar bugün Polonya'da özel bir günüymüş, resmi tatil. Saints Day, yani Azizler Günü diye insanlar hep mezarları falan ziyaret ediyormuş. Burada da onun için bir sürü çiçek, kandil falan. Böyle şurası mezarlık olduğu için hep insanlar buraya toplanmış, çiçekleri satıcılar koymuş, satıyorlar bu şekilde. Hello. Şimdi biz dedik ki yaşadığımız yerde Konin'de bir nehir kenarına gidelim. Güneş vardı <laughs> az önce. Güneş varken dedik nehir kenarına gidelim, bir bisiklet sürelim falan. Hava iyiyken. Öyle şimdi bisiklet turuna gideceğiz inşallah. Burada Lara ve Zehra birlikte. Ama yani güneş müneş kalmadı. <laughs> Çünkü batıyor şu anda.
Gün batıyor.
Sunset'te bisiklet süreceğiz artık. Ee, şuradan değil mi?
Aa, bak uçak geçiyor.
Ha, bir sonraki, tamam. Bu şekilde see you.
Nasıldı yolculuğunuz Hasan Hanım?
Süperdi. Arkadaşlar şöyle nehir kenarında tatlış bir kafeye geldik. Burada böyle gün batımında kahvelerimizi içiyoruz.
Pięćdziesiąt dwa lata, pięćdziesiąt trzy lata, pięćdziesiąt. Sometimes black, sometimes black.
Evet, şimdi arkadaşlar bu tatlılarımızı aldık. Neydi bunun ismi? Kruvasan. Ne kruvasan?
Saint Martin, Martin'li bir şeydi.
National.
Unuttum.
Ha, <laughs> evet öyle bir. Şimdi kahve alacağız. That's it. Evet arkadaşlar, çok içtiğimiz için böyle.
Zehra nerede?
Senden
Zehra. Dua dedim.
Hmm. <laughs>
Neyse bu bana yeter ben. Dua dedim mi verdi kadın.
Değişik hocam. Gerçekten hem portakal tadı var.